İhtiyar. Uyandın mı? Ay güzelim benim. Şuna bak. O kadar badire atlattın. Hala güzelliğinden bir şey kaybetmedin ha. Ay. Canım benim be. Şu güzelliğe bak güzelliğe. Yani içinin güzelliği dışına yansımış ha, o derece. Sen hiç bak bu kirleri, pasları falan, karaları hiç kafana takma. Bunların hepsini böyle güzel güzel temizleyeceğiz. Şey yapacağız böyle seni güzel böyle bir şeye sokacağız, yoğun bakıma sokacağız. Tamam mı? Bütün bu kötü anıların hepsi böyle silinecek gidecek yani. Sen bana güven ya. Sen bana güven. Ben seni ne, ne zaman yolda bıraktım ya? Ha? Ben seni gerekirse sırtımda taşırım götürürüm de yani sırtımda derken tabii o da yani lafın gelişi de yani ama ben götüreceğim yani bir şekilde yapacağım. Sen merak etme. Sen merak etme. De. Harbiden nasıl götüreceğiz yani bunu ya? Götüreceğiz, götüreceğiz, götüreceğiz. Sen hiç takma kafana. Ben bulacağım, çözeceğim onu. Ay canım benim.
Çiçeklerim var, mis kokulu.
Melek abla, kolay gelsin.
Oh. Ah yarenim hoş geldin ya. Ne oldu ablam öyle dün akşam?
Vallahi sorma abla, birbirine kattı set Osman.
Ya bilmez miyim, eşek sıpası katmıştır. Of, olay çıkarmak da üstüne yok ki.
Aslında set on gün iptal oldu ama ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Beni birazcık daha idare edebilir misin?
Olur tabii ablam, ederim yani. Sen düşünme burayı.
Kitap mı koydun?
Ha. Sattık dün bir iki tane.
Gideyim ben.
Tamam ablam, görüşürüz.
Görüşürüz, çok sağ ol.
Arabaya taş koydum, civanım. Arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum civanım. Ben bu yola baş koydum.
Osman! Yeni numaran mı lan bu?
Ha, yeni numara. Çekeceğim mi?
Ya Osman, senin bu külüstür kaç beygir çekiyor?
Vallahi yani şimdilik gördüğünüz gibi tek beygir ama yani siz de bir el atarsanız hani iki, dört, altı, sekiz, dokuz beygire kadar haddi var yani.
Hadi, hadi oğlum. De. Hı. Arabaya taş koydum, civanım, arabaya taş koydum. Ne diyorsun doktor? Yaşatacak mıyız?
Vallahi...
Dur. Gel. Onun yanında konuşmayalım, duymasın.
Allah.
Nedir durum?
Vallahi durum kritik Osman.
Ee, yani kritik derken ne demek istiyorsun usta? Açık konuş ya.
Ya açığı kapalısı mı kalmış Osman? Ya bunun tamirine vereceğim parayla git ikinci elden temiz bir şey al bence.
Almıyorum, almayacağım. Ben memnunum ihtiyarımdan. Ayrıca o senin dediğin kadar da yüksek paralara çıkmayacak yani. Allah Allah. Oldu olacak. Bir de mezar taşı yaptır tam olsun yani.
Mezar taşı.
Ha.
Kamyonete mi?
Yok bana.
Ya al dalgını da git Osman sabah sabah ya.
Ya Turan Usta, bak o ihtiyar benim emektarım ya. Bizim onunla ne acı tatlı günlerimiz oldu ya. O beni yarı yolda bıraktı ama ben onu hiç yarı yolda bırakmadım, bırakmayacağım da yani. Onu Türk ustalarına emanet ediyorum. Bunu başaracaksın usta. Yaşatacağız ihtiyarı.
Tamam, tamam Osman, tamam. Tamam, yapacağız bir şeyler, tamam.
Evet iyi tamamsa o zaman ben sana önden şu iki yüz kağıdı ateşleyeyim.
İki yüz mü?
Ee, yani bütün olan bu. Başka olsa ihtiyarıma canım feda. Ceketimi satayım yine iyi yedim onu yani.
Ya bu neye yeter Osman?
Vallahi artık usta yani yetti yani artık üstünü bir şekil böyle hani taksittir işte peyderpey ne motor bulurum getiririm şasisidir bilmem neydir tamamlayacağız bir şekilde.
Tamam, tamam, tamam Osman, tamam. Sabah sabah beynimi yedim, beynimi ya.
Ha iyi.
Tamam.